Olacak ki Güpse Özay bir şeyler atıştırıyor.
Before.
Barış Arduç.
Arduç'u mu atladın?
Ayıp olmasın.
Hep görüyorsun diye mi atladın? Niye atladın?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Güpse Özay bir sergide verdiği röportajda kızı Can Asya ile ilgili açıklamalarda bulundu. Barış Arduç'la olan evliliğinden adından söz ettiren Güpse Özay, kızı Can Asya'nın kendisinden ve eşinden hangi özelliklerini almasını istediği yönünde sorulan sorulara cevap verdi. Ünlü oyuncu Özay, benim çalışkanlığımı alsın, merakımı alsın, müziğimi alsın, hayal gücümü alsın, babasından her şeyini alsın cevabını verdi.